bin dokuz yüz yetmiş Kırıkkale doğumluyum. İlk ve orta lise çağlarımı Kırıkkale'de okudum, bitirdim. doksan yıllarında Ordu'ya girdim. Bir müddet Ordu'da, Ankara'da görev aldıktan sonra Ordu'dan ayrılarak tekrar Kırıkkale'ye geldim. Burada Kırıkkale Belediyesi'nde göreve başladım. Belirli yerlerinde görev yaptıktan sonra İstanbul'a, İ E T T'ye müracaat ederek burayı kazanarak e, hayatımı e, iki bin beşten sonra burada devam ettirmeye başladım. İ E T T'de çalışmak bizim için tabii ki bir onur verici. Burada çok güzel arkadaşlıklar edindik, dostluklar edindik. Çalışma ortamı çok seviyorum. İdarecilerimizden memnunuz. Boks sevdasından dolayı bir gün gece bir gün gündüz çalışmam gerekiyor. Gece çalıştığımda, gündüze döndüğümde üç saat uykuyla spora gidiyorum. Akşam spordan geç geliyorum. Geri ertesi gün geceye giderken biraz toparlanıyorum. Ama ben bu sporu çok seviyorum. altı gibi kulübüme gidiyorum. dokuz dokuz buçuğa kulübümdeyim. Oradan geliyorum. İstirahatımı yapıyorum. Geri ertesi gün işime gidiyorum. Benim günüm böyle geçiyor. Sosyal hayatım sadece iş, spor. Tabii ki arada gezdiğimde oluyor. İlgim on üç yaşında orta ikiye gidiyordum. Aslında boks sporuna hiçbir ilgim yoktu. Boks sporuna yakınlarımda da böyle fazla bir boks spor kulübü olmadığı için genelde futbol oynamayı çok seviyordum. Çok iyi de futbol oynuyordum. Futbolcu olmaya karar verdim. Ve kulübün giriş kapısını ararken tesadüfen bir oranın boks hocasına denk geldim. O da sordu ne yapıyorsun falan. Futbolcu olmaya geldim dedim. O da dedi ki ben buranın boks hocasıyım. Futbolcu olup da ne yapacaksın? Gel boksör ol dedi. Elimden tuttu ve kulübe götürdü. Yazdırdı. Ee, öyle boks hayatım bu zamanaca devam ediyor. Hırçınlık, sakinlik kişinin sadece psikoloji ve kişilik yapısına bağlıdır. Yani bunu spor yapmadan da olabilir, spor yaparak da olabilir. Sporun faydası, insanlara vermiş olduğu fayda insana özgüvenini kazandırır. Yani bir iş yaparken, bir hareket yaparken onun verdiği özgüveniyle, kendine güveniyle daha bu başarı olma sayesini sağlar. Spor, sağlık, ondan sonra intizam, yani kendine güven. Yani sadece boks sporu değil, mutlaka ben derim ki yani ailelere çocuğumuzu mutlaka bir spora gönderelim. Kesinlikle boks sporu bir dövüş sporu değildir. Boks sporu bir sevdadır. Boks sporunu yapan insanların yüzde seksen, yüzde doksan kardeşlerimiz sempatiktir ve çok anlayışlıdır.
Şimdi doğrusu gerçeği fazla vakit ayıramıyorum aileme ama çocuklarıma vakit ayırıyorum. Nasıl çocuklarıma vakit ayırıyorum? Çünkü onlara da evimde boks dersi veriyorum. Yani her şey kulüp için değil. Bildiğin zaman evde bir kulüp oluyor. Yere geldiği zaman bizim ortamımızda bu işin içinde olduğumuz için haftada bir gün tatilim var. Onu bazen dinlenerek geçiriyorum. Bazen çok baskı girsem çocuklarla gezerek geçiriyorum. Bazen de kendim tek gezmeyi tercih ediyorum. Tek gezerek zihnimi dinlendiriyorum.